Rusya'da eşcinsellik propagandasını yasaklayan kanun İngiltere'de tepkiyle karşılandı. İngiliz eşcinsel dernekleri Rus malları için uluslararası düzeyde boykot çağrısında bulundu. İngiltere'nin başkenti Londra'da eşcinsellere hizmet veren barlar Rus votkasını boykot etme kararı aldı.
So the ripple effect is growing and growing.
Bu tepki bir dalga şeklinde büyüyecek ve tüm dünyada Rus mallarını satın almayı bıraktığımızda etkileri hissedilecek.
And at the end of the day, the whole world stops buying Russian products. So
I think it will draw attention to the problem, but I'm not sure resolve the issue together.
Bence bu adım soruna dikkat çekecek ancak bu şekilde sorunu hep birlikte çözebileceğimizden emin değilim.
Definitely will draw attention to the situation LGBT population is facing in Russia today.
Ama kesinlikle eşcinsellerin bugün Rusya'da karşılaştıkları sorunlara dikkat çekecek. Söz konusu yasayla ilgili tartışmalar Moskova'da düzenlenecek Dünya Atletizm Şampiyonası'na da yansıdı. İnsan Hakları Dernekleri şampiyonanın boykot edilmesi çağrısında bulunurken Uluslararası Atletizm Federasyonu yasayla ilgili herhangi bir sorunlarının olmadığını açıkladı. Haziran ayında yürürlüğe giren yasa reşit olmayan kişilerin önünde eşcinsellik propagandası yapmayı yasaklıyor ve 15 güne kadar hapis cezası öngörüyor. Homofobinin yaygın olduğu öne sürülen Rusya'da yasalara göre eşcinsellik 1993 yılına kadar suç, 1999 yılına kadar da psikolojik bir rahatsızlık olarak kabul ediliyordu.